Ben senin riyalarına kanıp babam yerine koyduğum Emir Saadettin'den bile şüphe ettim. O da yetmedi. Canımı ortaya koyup Kritos ile cenk ettim. Senin hainlerin toyuna geldiğini öğrendim ya. Gayrı beni daha fazla kandıramazsın Ertuğrul Bey.
Emir Saadettin mi söyledi sana beylerin toyunu?
Evet.
Belli ki Saadettin sadece sarayda değil, her obada kendine itler besler. Çoktan devlet içinde devlet olmuştur Günalp Bey. Onca masumun kanına girdin. Bu yaptıklarının vebali elbet olacaktır.
Yeter!
Bu toydan haberim yoktu. Haberim olduğunda da devlete isyan etmelerine mani olmak için gittim oraya.
Sen hala benim gözlerimin içine baka baka yalan söylersin Ertuğrul Bey. Senin gibi haine lanet olsun.
Sana acımaktan başka elimden ne gelir Günalp Bey? Hakikati göremeyecek kadar zavallısın.
Ben hakikatin ne olduğunu iyi bilirim Ertuğrul Bey. Devleti zaafa düşürüp Söğüt'te kendi beyliğini kurmak istersin.
Köpek sultanımızı öldürüp devleti iyice eline geçirdi. Bunu göremezsin de benim bir avuç toprakta kendi beyliğimi kuracağımı mı görürsün?
Yeter Ertuğrul Bey! Hala iftira mı atarsın?
Sadakatin beni müşkül duruma düşürür Günalp Bey. Haddini aşar da yiğitlerime el uzatmaya kalkarsan ölümün benim elimden olur bilesin Günalp Bey.
O vakit ne beklersin? Gel de al.
Alplerimi bırak gitsinler. Gel hesabımızı birlikte görelim.
Alplerin de, sen de burada gebereceksiniz.
O vakit Allah günahlarını affetsin Günalp Bey.
Yolunuz cehennem olsun Ertuğrul Bey.
Ya Allah.